Kasımpaşalıyım, elim aşalıyım, işlemiyorum ama aman. Efendim herkese tekrardan merhaba. Kanala tekrardan hoş geldiniz. Ben Deniz Temel Ustaer, böyle karavanla geziyoruz, seyahat ediyoruz. Şu an için İtalya'dayız. İstikamet İspanya'ya doğru ama gıdım gıdım gidiyoruz. Buraya geldiğimde normalde hedefte aslında bir gün kalmak vardı. Fakat öyle hoşuma gitti, öyle sevdim ki dört gün kalmışım. Ama şimdi yavaş yavaş tekrar hareket etmek zorundayım. Çünkü neden? Suyum kalmadı. Yani içme suyum kalmadı. Problemlerden bir tanesi bugün Noel günü. Yarın öbür gün yani çarşamba, perşembe günleri burası kapalı. Bugün muhakkak alışveriş yapmam lazım. Hatta bayağı bir alışveriş yapmam lazım. Eksiklerimi iyice düşünmem lazım vesaire. Efendim e, ne anlatıyorum ben iki saattir ya. E, yola çıkacağım işte. Yani alışveriş yapmam lazım. Hadi çıkalım. Hadi bakayım. Şimdi doğru Lidl'e. Camın haline bak ya arkadaş. Oh, bayağı toz olmuş. Hmm. Evet, hadi yola devam edelim. Şöyle bir otuz kilometrelik bir yolumuz var. Ondan sonra efendim bir alışveriş. Sonra kendimize tekrardan güzel kalabilecek bir yer bulalım. Start'ın yirmi dokuz kilometre. otuz kilometre kırk altı dakika diyor. <laughs> Niye kalabalık mı, ne oluyor? Noel alışverişi mi var acaba? Hadi yola. Evet. Oha, cama bak nasıl ses yapıyor. Tozdan acayip kötü. Efendim yeni yerimize hoş gelmiş bulunmaktayız. Alışverişimizi yaptık. Ee, rahat bir hafta, bir buçuk haftalık bir alışverişimi yaptım. Şimdi böyle çok denize daha yakın bir yerdeyim. Çok güzel bir yerdeyim ya. Baksana, harika bir yer. Şu manzaraya bakar mısın? Sahil boyunca gezerim böyle. Çok güzel, harika. Uzun da bir yol yani. Ah çok keyifli ya. Çok keyifli, çok şükür. Çok keyif alıyorum. Ama önce bir kahvaltı yapalım hadi. Evet, kapıyı açtığım zaman manzaram bu işte. Ah şu güzelliğe bakar mısın? Ah benim canım denizim. Efendim güneşimiz fazla kalmayacak belli. Şuradan maalesef öğle saatlerinden sonra herhalde yok. Yer güzel de eğer güneşten problem yaşarsak, önceki kaldığım yerde doğuştan batışına kadar güneşi görüyorduk, çok güzel. Burada şimdi bir tepe var. Tepenin arkasına kaçarsa güneş, o zaman ben de kaçar. Şurayı bir kapatalım. Evet, alışverişte biraz fazla abarttık. Her yeri full doldurduk. Şuraya bak, dolapta hiç yer kalmadı.
Erzak erzaktır, önemlidir. Ben bir kahvaltımı yapayım, sonra şöyle dışarı çıkalım, bir yürüyelim. Hadi bakayım. Mısır unu var herhalde bunlarda. Sarı sarı ekmekleri. Güneş maalesef tepenin arkasında. Saat on ikiden sonra güneş yok burada. Neyse az ileri gidelim, güneş var. Bakalım şansımız varsa tekrar güneş görürüz. Yoksa da yapacak bir şey yok. Biraz daha farklı bir yere çekeceğiz. Evet, sezon dışı ve boş tabii ki her yer ama yine de güzel be. Gerçekten güzel. Çok güzel yapmamışlar mı ya? Çok güzel gözüküyor. Şu taş işleri falan zaten harika. Gerçekten çok güzel yapılmış. Ama yazın burayı düşünemiyorum yani. Tıkka basa doludur herhalde. Vallahi bu havada bile işletilebilir yani burası aslında. Bakkal emmi kapatmış. Sezon dışındayız diyor. O kadar çok ihtiyacım varmış ki şöyle deniz kenarında böyle yürümeye harbiden de. Şu anda çok iyi geliyor, anlatamam size. Darısı isteyenlerin acil başına. <laughs> Evet, burada benzinliğin şöyle küçük bir çocuk park yeri var. Buradaki benzinlikler de çok acayip. Bakın şurada. Burası bir benzin istasyonu. Sadece dizelle benzin var. Başka bir şey yok. Herhangi bir şey yok. Güzel, süpermiş, plusmuş, vermem ne vesaire hiçbir şey yok. Ve yirmi dört saat alabiliyorsunuz tabii kredi kartından. Çoğu zaman insan yok. Park saatlerini kapatmışlar. Üstünü örtmüşler. Demek ki burada park edebiliyoruz. Şimdi ben burada park etsem güzel olur da şu ağaçlı olduğu için de maalesef güneş göremeyeceğiz. Asansör çıkıyor yukarıya. Yan yan çıkıyor. Acaba biz de çıkabiliyoruz mu? Yukarıda ne var ki? Deneyelim şansımızı. Yukarıda restoran, otel varmış. Çalışmıyor. Hmm, anahtarla belli. Çok güzel. Ya her gördüğüm içim cız ediyor. Efendim burası sonmuş zaten. Bundan sonra bir şey yok. Neyse burayı gezdik gördük. Kaldığım yerden manzaram çok güzel. Kapıdan manzaram harika. Ama şimdi orası güneş görmüyor. Şu tepenin ardına geçeyim. Orası şu anda güneş görüyor. Belki daha iyi bir yer görürüz. Buluruz. İnelim bakalım şöyle bir kumsala. Evet. Aracımız maalesef güneş görmüyor. Selam Deniz. O sana uzun zamandır bu kadar yaklaşmamıştım. Ne yapıyor? Her şey yolunda mı dostum? Rengin de harika. Muhteşem. Evet şöyle bir de kıyıdan bakalım şöyle. Burası nasıl bir yermiş.
İnsana gerçekten iyi geliyor be. Aşırı derecede bir huzur veriyor. Karavanla seyahat etmenin en güzel taraflarından bir tanesi de bu işte. İstediğin an istediğin yeri çekebiliyorsun. Güneşin yoksa güneşin olduğu yere gidiyorsun. Tamamen özgürlük. En son kaldığımız yerden bir kırk kilometre geldik. Evet, buradan ayrılıyoruz. Güneş görmüyor maalesef. Saat on iki dediği zaman güneş bitiyor. <laughs> O da olmaz kardeşim. O yüzden şimdi tepenin ardına. on ikiden sonra güneş yok. Olur mu canım? Wow, bu nasıl bir manzaradır arkadaş. Harika. Ha bir de burada yürüyüş yapıyor arkadaşlar. Vay, çok güzel. Çok keyifli. Aha. Dağ kenarında tırtıklamış, tepesi duruyor. Hı hı hı. Of, ferahlara bak. Hadi şans, şöyle güzel bir park yeri be. Şöyle sıcak yuva tarzında bir park yeri ver bana. Hadi. Hadi şans. Ha, karavancılar sıkışmış buraya. <laughs> Yok arkadaş, burada rahat edemezsin. No. Aa, ne kadar tatlı bir yer burası be. Aa, çok güzel. Aa, çok keyifli gözüküyor. Vallahi harika gözüküyor. Güneşin rengine boyamışlar evleri. Aa, bak şöyle yeşilliklerin olduğu yer, palmiye. Aa, çok güzel be. Aa, vallahi gerçekten harika. Aa, yine upuzun bir yol. Arkadaş şurada bir yerde park yeri olsa var. Ay ne güzel olur. Hadi şans. Ne olur burada bir yerde park yeri var. Ne olursun. Hadi. Hadi bir park yeri. Hala park yeri yok. No. No parking. Acaba buldum mu? Bak burada karavancı duruyor. Aha. Bak burası harikaymış. Burası çok iyi. Tamam, ben burada durayım. Evet. Güneşi alıyoruz ve iki palmiye arasındayız. Şöyle ana caddede. Ama bak burada bir tane. Aa, buraymış. Otel mi var burada? Tam otel dibinde. Arkadaş yine bak dört ayak üstüne düştük. <laughs> Güzel. En azından burada geçen arabalardan bir tehlike oluşmuyor. Burada da duran var. Hemen şu arkada da o Almanlar var. Şöyle bir elli metre ileride. Ve o yürüme yoluna da yakınım. Yani ne kadar değil, bir beş yüz metre falan. Güzel. Tamam. Sevdi ben. Ben kalırım burada bir iki gün valla. Çok güzel. Suyum da var nasıl olsa. Yerim de güzel. Otelde var mı insanlar? Olmaz tabii ki. Bu gece buradayız. Belki yarın da, belki yarından sonraki gecede bakacağız. Önce bir keyif kapuçinosu. Müzik. Hayır alamet bilmedim. Düşündüm niye beni buldu. Eziyetler. Şu camları temizlemem lazım benim.
Aynen. Şu fısfısa biraz daha su koyup aynen temizlemem lazım. Sonra temizleyeceğim güzelce. Gıcır gıcır yapacağım. Berbat, acı, buğulu böyle. Hiç doğru düzgün bir şey gözükmüyor. Efendim kupamız nerede? Şurada. Sonra sütümüz. <coughs> Ay çok yaşayayım inşallah hep beraber. Kasıyor ki yanımda, tıp tutuyor sağda solda. Ama da abarttın. Evet, cappuccino'nun yanına da şöyle güzel bir strodellini yapacağız. O bayağı süt yapmışım ben be. Efendim şu eşsiz manzarayı izleyip şöyle güzel bir cappuccino'muzu içelim ve yanına da strodellini yiyelim. Efendim şu strodellini'ye bakalım bir tadı nasılmış. Ya fena değil öyle. Çok ahım şahım bir şey değilmiş. Arkadaş yine kazık yedim ya. Ya yok böyle bir şey. Bu nasıl bir şey ya? Arkadaş şuraya bak. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane olması gerektiği yerde burada bir tane eksik. Bakıyorum acaba arkaya falan mı? Yok. Burada eksik. Bir tane yedim ben. Bu ne? Paketi böyle kapatınca burası gözükmüyor. Görüyor musun? Hileye bak hileye. İkidir İtalyanlardan kazık yiyorum. Roma'yı yine yakmak lazım. Çok pislenmiş vallahi. Hep yağ sıçramış cama. Acayip zor çıkıyor şu anda. Okey, cam temiz oldu. Camlar da temiz. Bunlar temiz. Bir arka cam kaldı. Onu da yapalım, ondan sonra bitiyor. Oldu mu? İkisi de gıcır gıcır oldu vallahi. Evet, arkama bir tane Almanya'dan Sigma'nın yanına bir komşu geldi. Şöyle Ford Pickup. Daha sonra gösteririm zaten. Üstünde böyle bir pop-up şeyi var. Çatısı var. Her şey var içinde vallahi. Buzdolabından tut ısıtıcıya kadar. O da Almanya'da aynı benim gibi soğuktan kaçmış. Hiç Weihnachten'la falan uğraşamam. Kaçtı o da benim gibi. Ben şöyle biraz bir turlayayım şu yolda. Benim araba su tank olur mu bu acaba? <laughs> Restoran bara geldik. <laughs> Evet, şurada güzel bir cızbız. Hadi bakayım bir. Şu fırına da bir pizza atalım. <laughs> Çok güzel ya. Çok keyifli görüntüsü var. Bütün restoran bana kaldı. Kapalı olmasına rağmen ışıklandırma devam ediyor ya. İnanılır gibi değil. Çok güzel. Böylece kasabaya bir giriş yapmış olduk. Bak açık olsaymış güzel olacakmış. Al sana Palmiye Sokağı. Direkt kumsal. Evet, bir Allah'ın kulu yok, bir canlılık yok ama ben yine de keyif alıyorum.
Şurada bir tane pastane var açık. Sadece deniz sesi geliyor. Abi taş konuşuyor ya.
Lochi e dal mondo abbandonati amante ed afflitte fortune ognor compagna.
Ne diyor bu? Oraya bir taş koymuşlar. Seninle muhabbet ediyor ama. <laughs> Ne dedi acaba, çok merak ediyorum. İtalyanca bilen varsa bir zahmet tercüme etsin. Şu görmüş olduğunuz aslında koskocaman bir afiş. <laughs> Yani bina böyle olacak diyor. Çok yaratıcı. Cadde üzerinde öyle çok fazla kafeydi, bardı vesaire bir şeyler yok yani. Tamamen yazlıkçıların olduğu yer. Efendim şu arkadaki pastaneye bir daldım. Ekler gibi bir şey vardı. Çok güzel böyle görüntüsü vardı. Aldım, hemen tadına bakacağım. Bir de güzelce de paketledi. Şöyle. Üç tane şu top böyle. Üstü herhalde fındıklı, içi böyle tamamen kremalı. Kaç tutmuş? üç doksan. Hmm, pamuk gibi yumuşacık bir şey. Hmm. Bir tane de şey getireyim. Komşuya getireyim. Kafayı yesin. Her yerinden krema fışkırıyor vallahi. Götüreyim deme yemeyeyim. Ayıp olur. <laughs> Evet, akşam yemeği vakti. Oh, çok güzel. Amaretumuz da hazır. Semizotu salatamız ve mercimek çorbamız. Bol naneli, bol maydanozlu. Salatını seçiyorum. Çok iyisin be. Şimdi bunun içine bir soğan gider. Vallahi gider. Şuradan bir tane soğan keselim. Nasıl çıpatırım vallahi. Salatamızı şöyle alalım. Sen de şöyle alalım. Bak şuraya görüyor musun? Kral sofrası yaptım ya. Kral sofrası yaptım. Doldur içine. Böyle ekmek içerisinde böyle kendisini böyle salıveriyor, yumuşuyor ya. Böyle bir süper bir kıvam alıyor ki. Biraz soğumasını mı beklesen acaba Temel? <laughs> Acayip sıcak. Benim de huyumdur zaten. Hemen altını kapat, ondan sonra sofraya koy. Arkadaş bir soğusun ya, bir bekle. Efendim herkese afiyet bal şeker olsun. Efendim böyle geceyi finalliyoruz, kapatıyoruz. <laughs> Yarın sabah görüşürüz. Herkese iyi süper geceler. Ciao bello. Tekrardan herkese hayırlı sabahlar. Ama manzaranın güzelliği yetmiyor tabii. Manzarayı yaşamak lazım. O yüzden ilk kalkayım bir kahve yapayım. Efendim yeni komşular gelmiş. Şuraya bak. Sıra sıra dizilmişler. Aha, bunlar da oturuyor burada. Bunun arkasında yeni bir komşu var. Bizim Andi'ye bakayım bir. Evet, Andi'nin de aracı bu. Böyle küçük bir mahalle oluşturduk biz burada. Muhtar da benim. <laughs> Kahvecik. Tamam, sen oldun. Evet, daha dün akşamdan kalan bulaşık var. Bunları da halletmem lazım. Hiç cancağızım istemiyor. Herkese hayırlı sabahlar, güzel günler diliyorum. Hadi atalım kendimizi dışarıya.
Yer yer oturma yerleri yapmışlar. Çöp kutuları var. Ne güzel bir yer bulmuşlar. Ağaçlara bak ya. Süslenmiş. Komple bütün kayalıkları da demir tellerle örmüşler bakın. Işıklandırmışlar. Bak şu güzelliğe bakar mısın ya? Çöp kutusu. Uh, bankın büyüklüğüne bakar mısın? Biraz abartmışlar mı? <laughs> Ne yapmışlar acaba? <laughs> Bu ne ya? <laughs> Çocuk gibi. Yukarıdan yürüme yolu bitti. Şimdi kumda yürümeye devam. Sonra efendim karşınıza bir teras çıkıyor. Arkadaş bu ne ya? Bilgisayar oyunu gibi. Sürekli level level değişiyoruz. Tam fotoğraflık bir yermiş. Set. Son bir iki. At kadehi elinden bin parçaya bölünsün. Ne güzel yankı yapıyor ya. Gitar alıp buraya mı gelsem acaba? Evet, karşımıza küçük bir kasaba çıkıyor. Finale Ligure. Hadi bakayım. Palmiyeler sizin gözünüzü seveyim ben. Cansınız siz. Aha, beyaz taşlar çok yakışıyor valla. Bak şurada bir tane karavan durmuş. Baya bir karavancı var. Dur bakayım, merak ettim şimdi. İşte bu çok güzel bir haber. Neden? Çünkü burası kapatıldığı zaman andaki park yerleri bedava. Yalnız en güzel yerleri kapmış gibiler gibiler gibiler. Burası gerçekten iyiymiş. Bak burada da bir tane Alman plaka var. Bak şurası harika olur işte park yeri için. Şuraya sığarım herhalde. Direkt deniz. Karşında kale görüntüsü. Ha ne güzel bak, sezon dışında beş kuruş para almıyorlar. Güzel bir deniz tatili yaparız. Ama ilk baş şurada güzel bir oturayım. Şöyle bir elmamı yiyeyim, suyumu içeyim. Keyif yapayım be. Oh çok güzel. Allah, ayağını koyma yer de var. Arkadaş bunlar tamamen keyfine düşkün ya. Süper. Müziği duyabildiniz mi? Acı acı keman çalıyor vallahi. Finale Ligure. Bana kalırsa buralar faaliyet gösteriyor da Noel olduğu için bugün yarın zaten her yer kapalı. Bildiğin Panayır Caddesi yani. Restoranlar açık. Sadece bu kapalı herhalde. Yanındakiler açık. Çocukluğumu hatırladım ya. Çok güzel bir şey ya. Çok eğlenceli bir şeydi. Palmiyeyle kayık baş başa vermişler. Denizi izliyorlar. Sen portakal mı olacaksın ya da mandalina mı olacaksın? Ne olacaksın büyüyünce? Şimdi aslında karavana dönüp o park yerini fethetmem lazım. Yavaş yavaş çarşı içinden gidelim. Biraz işte çarşı içine bakalım. Nerede geliyor bu müzik? Ha. Ha. Noel müzikleri çalıyor. <laughs> Şurada bir tane hoparlör var. Ben yine geldiğim yerden gideyim. Şurada en azından güneş görüyoruz. Kepenkler yine hep aynı renk, yeşil.
Şimdi artık karavana doğru hareket etme vakti. Karavanda görüşürüz. Ay evim evim güzel. Harbiden yorulmuşum. Arkadaş burası biraz sıcak mı? Şuraya bak, yirmi dört nokta yedi derece. otuz altı nem. Şimdi çok merak ediyorum ne kadar yol yürüdüğümü. on kilometre yol yürümüşüm arkadaş. on nokta iki tam olarak. Evet, şimdi bizim için de buradan artık ayrılma vakti geldi. O park yerine gidelim artık. Neden? Çünkü şehir merkezine daha yakın. Evet, saatlerce çarşıyla gezdikten sonra Andi ile beraber bugün iki saat dışarıda beraber vakit geçirdik. Güzel. Kendisini şu anda filmlemiyorum çünkü hani ister mi istemez mi bilmiyorum. Efendim akşam yemeği vakti, makarna ve şöyle pomodoro, tamamen domates. Yemeğimiz olana kadar biz şöyle edite devam edelim. Size video hazırlıyorum da o yüzden. <laughs> Güneş gözüme doğuyor. Aa, çok erken değil mi ya? Aa, sekiz altı geçiyor. Yok değilmiş. Geri dön, ne olur geri dön. Vay gözünü seveyim senin be. Ah, bizim Andi hala yatıyor bak. Arka kapağından çıkabiliyor ancak orada. Evet, şimdi atalım kendimizi dışarıya. Hadi dışarı. Aha, açık. Hadi dalalım. Evet, kasadakiler aynı bizim gibi. Hiç yabancılık çekmedi valla. Yani şöyle Türkiye'ye kafasıyla hiç yabancılık çekmedim. Çok rahatlar kasada. <laughs> Sohbet, muhabbet. Sonra çinko minko bir şeyler anlatıyorlar, konuşuyorlar, gülüyorlar. Tebessüm var. Rahatlar yani, gerçekten rahatlar. Almanya olsaydı herkes böyle tip tip bakardı. Muhabbetin sırası mı kardeş? Ha? Bak sinirli adamız. Efendim şöyle küçük bir tatlı aldım. Deniz kenarına gidip tadını çıkaracağım. Buraya pazar kurmuşlar ya. Evet, sezon malları buyurun. üç euro beş euro. Dün ben burayı gezmiştim ya. Her yer kapalıydı falan herhalde, Noel'den falan demiştim. Meğerse siesta yapıyorlarmış canım. Akşamüstü bir acayip bir canlıydı. Kazak on euro. beş euro tişörtler. Bunlar ne beş euro? Deri pantolon. iki euro çorap. Çakma çantalar. Ah çocuk olacağım bak ne güzel. Zıpla dür. Bu çadırlar komple katlanıyor. Aracın üstündeki kutunun içine giriyor. Sonra yan yatıyor. Küçücük bir paket haline geliyor. Tam bir inovasyon yani. Bizim Türkiye'deki pazarcılarda böyle bir şey lazım yani. Şimdi bu abimiz kapatacak burayı. Bak şimdi ne hale gelecek. Bütün pazar araçlarının üzerinde var hepsinden. Çok muazzam bir şey ya. Böyle kumandayla kapatıyor. <laughs> Acayip. Şu yukarıdaki parçayı böyle aşağıya geliyor. Sonra komple böyle kapanıyor. Hoppa!
Velocissimo.
Evim evim, güzel evim. Çok şükür evimize geldik. Ah, bayağı bir hareketten sonra. Efendim şimdiye kadar izlediğiniz için canı gönülden teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz şöyle bir beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın ki kanalımızın şöyle büyümesinde de destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hayata olumlu, bomba gibi bakın ve hoşça kalın.